Arkadaşlar, kuzugöbeği üretim tesisimiz. Şu an bütün ürünler primordium safhasına gelmiş vaziyette. Görüntüleri çok güzel. Yakından size gösterebilirim. Şu an bütün hepsi primordium aşamasında. Bazı başlar da görünmeye başladı. Şu an 2 senedir uğraştığım üretim şu an ürün verme aşamasında. Şu an gördüğünüz gibi primordiumlar başlarını vermiş durumda. Ufak ufak üretime doğru geçiyoruz. Hava şu an sıcaklığı gece -2, gündüz 6-7 gibi. Şu an aslında ürüne yatardı ama soğuklar bindirdiği için biraz üretim ya da gelişim ara vermiş durumda. Gördüğünüz gibi çok iyi gelişmeler mevcut. Şöyle karşıdan da bakarsak üretim seramızda şu an ürünler ve aynı şekilde besin torbaları da çok iyi şekilde gelişmiş vaziyette. Bir de burada bir bölümümüz var. Bu bölümde de şu an gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bir de büyüterek göstereyim size. Burada da şu an binlerce primordium ve aşamasında yapılar mevcut.